Bugün birçok özel hastane e, S G K'dan e, hiç fark almadan göz kapağı estetiği yapıyoruz e, diye otobüsle insanları doldurup, hastanelerini doldurup sadece göz kapağının derisini alıp on beş dakika sonra dikiş atıp evine gönderiyor. Göz kapağı estetiği bu değildir. Öncelikle insanlarımızı bilgilendirmek için ben bu konuşmayı yapıyorum. Göz kapağı estetiğinin birçok yönü vardır. Sadece göz kapağındaki fazla deriyi almak değildir. Göz kapağının altındaki kası değerlendirmek lazım. Onun altındaki yağ fıtıklaşmalarını değerlendirmek lazım. Bu bölgedeki bütün problemleri tek tek ele alıp e, ve hepsini çözmek lazım. E, bilindiği veya görüldüğü gibi yarım saatlik bir işlem de değildir kesinlikle. E, ciddi dikkat edilmesi gereken, üzerine durulması gereken ve sadece plastik cerrahlar tarafından yapılması gereken bir işlemdir. İşlemi ben lazer, lazerle e, uygulamaktayım. Kesinlikle e, neşter, e, bıçak e, sürmeden sadece bir lazer ışınıyla e, girişi yaptıktan sonra e, yine uygun e, planlarda ilerleyerek e, her probleme ayrı ayrı yaklaşıp problemleri çözdükten sonra e, gevşemiş olan kas dokusunu yine lazerle sıkılaştırarak e, bu işlemi tamamlamaktayım. E, burada çok önemli bir nokta, klasik yöntemlerde e, göz kapağımızı açıp kapatan kasımızı çıkarttığımız takdirde işlem çok ağır, çok travmatik ve çok kanamalı bir hale geliyor. Fakat lazerle kas dokusundan herhangi bir çıkarım yapmadan sadece lazerle, lazer ışınıyla kası sıkılaştırmak, germek ve ondan sonra göz kapağını estetik olarak kapatmak mümkün. Lazerin üstünlükleri bu. E, Neredeyse morarmanın minimalde kalması, hemen ayağa kalkıp yürüyüp gitmesi, bütün problemlere ayrı ayrı yaklaşılabilme özelliği ve kansız bir şekilde bu işlemin tamamlanması en büyük avantajları. Göz kapağı estetiği basit görünmemelidir. Rutin S G K'dan bu işlem yapılmamalıdır ve göz doktorları tarafından da bu e, yanlış uygulamalar konusunda insanların mutlaka bilinçlenmesi gerekmektedir. E, Tekrar vurgulamak gerekirse plastik cerrahlar tarafından uygulanan ancak klasik yöntemlerin aksine lazerli işlemin çok çok daha avantajlı olmasından e, özellikle e, vurgulanması gereken bir yöntem. E, Ee, özet olarak e, kansız olması, e, morarmanın ve şişliğin minimumda kalması e, ve ağır doku çıkarımlarının hiç artık gerekmeden bu işlemin tamam, tamamlanması lazer yönteminin, e, lazerle göz kapağı estetiğinin en büyük üstünlükleri. Tabi lazer çok yeni bir teknoloji. Bilindiği gibi birçok e, menşeli lazerler var. Bu konuda da dikkatli olmak lazım. E, çünkü insan vücudu söz konusu. En kaliteli, en güvenilir e, ve belirli standartlarda cihazlar kullanmak lazım. Bunlar bizim kliniğimizde e, prensiplerimiz olarak standartlarımızdır. E, bir de tecrübe gerekmekte. Ayrıca çünkü lazer rutinde uygulanan ve e, herkesin bu alanda e, özelleşmediği bir e, konu. E, dolayısıyla e, ben e, lazerle göz kapağı estetiğinin uygulayıcısı bir plastik cerrah olarak bu yöntemin e, uygulanmasını e, bütün göz kapağı problemli olan hastalara önermekteyim.